Merhaba sevgili yengeçler. Dolunay maddi durumunuzla ilgili konulara dikkat çekiyor. Özellikle hisseli paralar alanında dönüşümler meydana gelebilir. Günlük yaşamınız ve çocuklarla ilgili maddi sorumluluklarınızın artması sizi maddi yönden kısıtlayabilir. Gelirlerinizi arttıracak sürpriz fırsatlarla da karşılaşabilirsiniz. Bugün on Ağustos iki bin on dört Pazar, Güneş günündeyiz. Kova burcundaki Ay dolunay fazında ilerlemesini sürdürüyor. Sabah erken saatlerde Ay Akrep burcundaki Mars'la kare açı yapacak. Dolunayın da etkisiyle daha hassas, sinirli ve huzursuz olabiliriz. Kaza ve sakarlıklara açık olacağımız için sabırsız ve riskli davranışlardan uzak durmalıyız. Ay öğleden sonra Satürn'e kare açı yapacak. Ciddi ve karamsar duygular ön planda olabilir. Akşam yirmi bir onda on sekiz derece Kova burcunda dolunay meydana gelecek. Kova burcundaki dolunay, gelecekle ilgili beklentiler, projeler, umutlar, toplumsal kavramlar, özgürlükler, reformlar, grup çalışmaları, arkadaşlıklarla ilgili kavramlara dikkat çekiyor. Bu alanlarda bazı dönüşümler ve farkındalıklar yaşamamız mümkün.